Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Türk ve Rus askeri personelleri İdlib'in güneyinde ortak askeri tatbikat gerçekleştirdi. Saha kaynaklarından edinilen bilgilere göre, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ve Rus askeri polis güçleri, İdlib'in güneyinde M dört karayolu üzerinde ortak bir tatbikat düzenledi. Rus medya kaynakları tarafından servis edilen görüntülerde Türk ve Rus askeri unsurlarının M dört karayolu üzerinde ortak devriye merkezli askeri tatbikat gerçekleştirdiği görülüyor. Tatbikat kapsamında, ortak devriyeye yönelik olası saldırılar, yaralılara tıbbi müdahale ve saldırı sonrası tahliye görevlerinin işlendiği bildirildi. Rusya, geçtiğimiz yıl Eylül ayında Türkiye ile İdlib'in güneyindeki M dört karayolunda gerçekleştirilen ortak devriye programından tek taraflı olarak çekildiğini açıklamıştı. Türkiye ise Rusya'nın ortak devriyelerden çekildiği tarihten bu yana M dört karayolunda tek taraflı olarak devriye faaliyeti icra etmekte. Son dönemde ise İdlib'de Türk askerlerine yönelik saldırılarda yaşanan artış üzerinde Türk Silahlı Kuvvetleri, M dört karayolu üzerindeki güvenlik tedbirlerini artırmış, desteklenen muhaliflerin kullanacağı nöbet kulelerinin yanında karayolu üzerindeki belli noktalara kamera sistemleri yerleştirilmişti. Türkiye ile Rusya arasında Suriye'deki ilk ortak tatbikat Eylül iki bin yirmide gerçekleştirilmişti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.